Ey her şeye kadir olan, her şeye hükmeden, olmazları olduran, yoktan var eden Rabbim. Mübarek Ramazan ayının son günü olan Arefe gününde ellerimizi yüce dergahına açtık. Bizi boş çevirme. Bilerek ve bilmeyerek işlediğimiz bütün hatalarımızdan ve günahlarımızdan dolayı çok pişmanız. Bu Arefe günü hürmetine bizi bağışla. Tevvab ismin hürmetine tövbelerimizi kabul eyle. Gaffar ismin hürmetine bize mağfiret eyle. Bizi hakkıyla sana kulluk yapan kullarından eyle. Bizi her işinde rızanı gözeten kullarından eyle. Allah'ım, duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimize hayırlı, sağlıklı bir ömür ihsan eyle. Bizi her türlü kötülüklerden muhafaza eyle. Bizi şeytanın ve nefsin şerrinden koru Rabbim. Amin.